Kesirler beceri testinin birinci sorusunu çözüyoruz. Şimdi diyor ki soruda Doruk tabletinden 80 dakikalık bir filmi izlemeye başlamıştır. Görsel 1 film başladığında görsel 2 filmin 4'te 3'ü bittiğinde tabletin sağ üst köşesindeki görüntü verilmiştir diyor. Şimdi filmin 4'te 3'ü bittiğinde film 80 dakikaymış. 4'te 3'ünü bir alalım. 80'i 4'e bölüyorum. 20, 20'yi de 3 ile çarpıyorum. Ne yapar arkadaşlar? 60 yapar. Yani 60 dakika film izlenmiş. 5 dilim varmış. Neye düşmüş? 1 dilime düşmüş. Yani 4 dilimle kaç dakika izlenebiliyor? 60 dakika izlenebiliyor. O zaman 4'e bölüyorum. Bir dilimle ne izleyebilirsiniz arkadaşlar? 15 dakika film izleyebilirsiniz. Zaten elimizde bir dilim kaldığına göre kaç dakika daha da izleyebiliriz? Bir 15 dakika daha film izleyebiliriz.